Merhaba değerli Forward T V izleyicileri, günün gazete manşetleriyle sizlerle birlikteyiz. Korkusuz Gazetesi ile başlıyoruz. Korkusuz Gazetesi'nin sür manşetinde yer alan haber, çöpteki ekmeği çocuğuma yedirip okula gönderdim haberi var. Korkusuz'un sür manşetinde. Milleti bu hale getirenler utansın başlığı atmış Korkusuz Gazetesi sür manşette. Haberin detayı şu şekilde: seçmenler sandığa gitmeden önce kendilerini ziyaret eden adaylara dert yanıyor. Kayseri Melikgazi'de İyi Partili aday Sedat Kılınç'ın önüne çıkan gözü yaşlı bir anne yoksulluktan yakındı, iktidara isyan etti. İşte annenin yürek yakan o sözleri: paramız karnımızı doyurmaya yetmiyor. Her şey çok pahalı. Gıdamızı çöpleri karıştırarak temin ediyoruz. Çöpten ekmek çıkarıp sabah çocuklarıma yediriyorum. Onları öyle okula gönderiyorum. Yazık, günah değil mi bizlere, sesimizi duyan yok mu diyerek çöpteki ekmeği çocuğuma yedirip okula gönderdim başlıklı sürmanşette yer alan haber Korkusuz Gazetesi'nde. Korkusuz Gazetesi'nin manşetinde yasak aşktan nikah masasına Ebru Gündeş yuva yıktı başlıklı bir haber var. Dördüncü kez gelin olduğu konuşulan şarkıcının yeni eşi Murat Özdemir'in karısı Selin'i kaldırıp boşandığı iddia edildi. Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş ile kendisinden on iki yaş küçük Murat Osman Özdemir'in ilişkisinin yaşak, yasak aşk olarak başladığını öne sürüldü. Postaya göre Murat Osman Özdemir iki bin on sekizde iki bin iki Best Model birinci Selin Kabaklı ile evlendi. Çiftin bir kızı olduğu Özdemir Gündeş ile iki yıl önce arkadaş ortamında tanıştı. Bir süre gizli saklı görüştüler. Bu ihaneti Selin Kabaklı duyunca kıyamet koptu. Özdemir ilişkisini bitirip eşinden af diledi ve tekrar evine döndü. Ancak Özdemir eski aşkını unutamadı. İddiaya göre ticari sıkıntı yaşadığını söyleyip geçen Temmuz'da eşini kağıt üzerinde boşanmaya ikna etti. Özdemir geçen Aralık'ta Gündeş'i dinlemeye gitti. Küllenen aşk yine alevlendi. Gündeş ve Özdemir'in Dubai'de nikah masasına oturdukları iddia edildi. Şoke olan Selin Kabaklı, ilahi adalet diye bir terazi var. Asla şaşmaz. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Gönlü kırılan sabretsin paylaşımı yapmış. Değerli izleyenler, Ebru Gündeş yuva yıktı başlıklı manşette Korkusuz Gazetesi'nde. Korkusuz Gazetesi'nin ardından sırayı Akşam Gazetesi alıyor.
Orta Çağı yaşatıyor. Evet, İsrail Orta Çağı yaşatıyor. Zaten e, hangi din olursa olsun o işin Ortodoksu Orta Çağı yaşatır. Bu bütün dinler için geçerlidir. E, Uluslararası Adalet Divanı'ndaki soykırım davasında söz sırası Türkiye'nindi. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yıldız, İsrail-Filistin çatışmasının yedi Ekim'de başlamadığına dikkat çekti. İsrail işgalcidir. Filistinlilere Orta Çağ'dan daha kötü davranılıyor dedi. Birleşmiş Milletler ve B M K'nın uluslararası barışı korumada yetersiz kaldığını söyleyen Yıldız, İsrail uluslararası hukuku ihlal eden tüm eylemlerden sorumlu tutulmalı diye konuştu haberi yer alıyor Akşam Gazetesi'nin manşetinde. Yeni gelen dostlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı, imkanınız ölçüsünde katıl butonundan e, bağışta bulunmayı unutmayın. Çünkü bağımsız, hiçbir yere bağlı olmayan bir kanal olarak beşinci yılımızdayız. Artık spiker istihdam ediyoruz. Artık iletişim alanında e, kendisini geliştirmek isteyen insanları istihdam ediyoruz. O yüzden bu kanala yapacağınız her türlü ücretli üyelik aynı zamanda dolaylı yoldan bir hayır, bir istihdama vesiledir. Evet değerli izleyenler, bunun ardından hemen sırayı Analiz Gazetesi alıyor. Analiz Gazetesi'nin manşetiyle devam ediyoruz. Perakende sektörü kredi kartı sınırlamasına karşı. Evet, daha önce de ekrana getirmiştik. Boyner de buna dahildi. Boyner demişti ki hatta kredi kartı teşvik edilmeli. Kredi kartlarıyla alışveriş yapılmalı ki ekonomi kayıt altına alınsın demişti. B M D Başkanı Sinan Öncel kartla harcamaya yeni sınırlama perakendeciyi ve vatandaşı zorlar. Dolayısıyla en azından belli bir limitin altındaki kartlı alışverişe ve tüketici kredisine yeni sınırlama getirilmemesi gerektiğini düşünüyoruz dedi. Öncel kredi kartı ile alışverişin kayıt dışılığının da önüne geçtiğini savundu. Aynı fikirde yine e, yetmiş bin ve yüz bin arasının aslında e, sınırlanmamasını, yani yüz bine kadar artık kartların sınırlanmamasını, yetmişin yüz binin artık bir ihtiyaç olduğunu ve yüz bin limitin veya yüz yüz elli bin limitin artık sıradan ihtiyaçlar olduğunu, o yüzden e, yüz elli binin altında bir sınırlamanın yanlış olduğunu e, yine diğer perakende işiyle uğraşan iş adamları ve meseleyle ilgilenenler söylemişti değerli izleyenler. Hemen e, analizin ardından Anayurt Gazetesi'ne geçiyoruz. Anayurt Gazetesi'nin manşeti hedef trafik sorununa kalıcı çözüm bulmak.
Evet, Sirkeci, Kazlıçeşme raylı sistem ve yaya odaklı yeni nesil ulaşım projesi açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, öncelikli hedefimiz ortalama yolculuk süresini altmış dört dakikadan otuz dakikaya düşürmek olacaktır dedi ifadesi Anayurt'un manşetinde yerini almış değerli izleyenler. Aydınlık Gazetesi ile devam ediyoruz. Aydınlık Gazetesi'nin manşetinde bu haydutluğu durdurun haberi var. Türkiye'nin ekonomik sıkışmışlığından yararlanan Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya karşı yaptırımlara uyması için küstahça adımlar atmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği ve Konsolosluğundan görevliler Türk firma ve finans kuruluşlarını Rusya ile alışverişi kesmeleri konusunda tehdit ediyor. Hükümet ise olan biteni izliyor. Evet, Aydınlık bu manşeti <laughs> Rusya'nın hukukunu savunmak için mi yoksa Türkiye'nin hukukunu savunmak için mi atmış? O da şüpheli. Yani mevzu Rusya olmasa acaba A B D'ye karşı böyle bir tavır alır mı diye aklıma gelmiyor değil. Ee, bu gruptan birileri bizim kanalın milliliğini sorgulamıştı, o yüzden söyledim. Evet, Cumhuriyet Gazetesi ile devam ediyoruz değerli izleyenler. Eğitimde mantık yok. Evet, eğitimde mantık yok manşeti var. Türkiye yüzyılına uygun nesiller yetiştirmek isteyen iktidar matematik dersini tırpanadı. Eğitimde mantık yok manşetinin detayı şu şekilde. Tarikat ve cemaatleri eğitim kurumlarına sokan din ağırlıklı müfredatı öğrenci ve eğitimcilere dayatan Milli Eğitim Bakanlığı sadeleştirme adı altında matematik dersine de el attı. Biyoloji dersinin merkezine yaratılış teorisini koymaya hazırlanan Milli Eğitim Bakanlığı orta öğretim matematik dersindeki integral konusunu kaldırdı demiş. Yayın evlerine yönerge. Bakanlık kaynakları kümeler ve mantık konularının içeriğinde de sadeleştirme yapılacağını bildirdi. Bakanlık yeni müfredata göre ders kitabı hazırlamaya başladı. Yayın evlerini ise derslerin içeriklerine ilişkin Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Ortak Metni adıyla yazı gönderildi. Ortaya çıktı denilmiş. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşet haberinin ayrıntısı bu şekilde değerli izleyenler. Cumhuriyet Gazetesi'nin ardından sırayı Diriliş Postası alıyor. Diriliş Postası'nın manşeti C H P rotasını kaybetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ülkenin ikinci büyük partisi sıfatına sahip Cumhuriyet Halk Partisi'nin bırakın olumlu yönde değişmeyi, bölücülerle, terör örgütleri mensuplarıyla işbirliğine girecek kadar rotasını kaybetti dedi ifadeleri, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ifadeleri e, Diriliş Postası'nda manşetten verilmiş. Doğru Haber gazetesiyle devam ediyoruz. Gemilerin gitmesi utançtır başlıklı bir manşet var. Ee, Hüdapar Milletvekili Şehzade Demir'in ifadesi bu. Evet, Hüdapar Genel Sekreteri ve Milletvekili Şehzade Demir seçime rağmen gündemlerinde daima Gazze olduğunu belirterek yaşanan katliamlara rağmen hala gemilerin ticari amaçla ülkemizden işgalciye gönderilmesinin utanç verici olduğunu ifade etti demiş Doğru Haber. Detay şu şekilde değerli izleyenler, seçim çalışmaları kapsamında Mardin'de bulunan Hüdapar Milletvekili Şehzade Demir, Gazze'yi gündemden düşürmeyeceklerini söyledi. Demir, elbette ki bizim bu ağır süreçte her zaman için ilk sözümüz Filistin ve Gazze'li kardeşlerimiz içindir. Emin olun bunları hatırladığımız zaman boğazımızdan lokma geçmiyor. Bunların çocuklarının yaşadıkları sıkıntıları hatırladığımız zaman çocuklarımızla oturup hasbihal etmek içimizden geçmiyor demiş. Demir sözü Türkiye'nin bu anlamdaki duruşunu ve tavrını aynı şekilde tek kelimeyle ifade edeyim. Bizim için utanç verici bir durum demiş Türkiye'nin durumu için. Bütün dünya Siyonizmle bir olup her gün iki yüz, üç yüz, beş yüz kardeşimizi katlederken iki milyarlık İslam ümmeti olarak onlara bir yudum su, bir kuru ekmek ulaştıramıyoruz. Ulaştıramıyorken memleketimizden hemen hemen her gün sekiz on gemi gıdanın İsraillere ulaştırılması asla ve asla kabul edilecek bir durum değil demiş. Doğru Haber'in manşetinde bu ifadeler yer almış. Ee, sağ üst köşede de Hizmet Hüdapar'la gelecek haberi var. Doğru Haber gazetesinin ardından sırayı Dünya gazetesi alıyor. Bu virüs bu dünyadan çıkacak. Evet, bu virüs bu dünyadan çıkacak. Dünya ticaretinin farklı sınavlar ve büyük bir rekabetten geçtiği dönemleri yaşıyoruz. Küresel tedarik zincirinde ülkelerin korumacı tavırları, lojistik zincirlerinde yaşanan krizler ve ülkeler arası rekabet küresel ticarete yön veriyor ifadeleri var. Son dört yıldır sadece Türkiye'de değil, dünyada da fiyatlamada davranış e, konusunda e, yani bozukluğu, daha doğrusu ticari davranış bozukluğu e, yaşandığını anlatan Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Covid on dokuzun başında aşı bulunduktan sonra çok yüksek enflasyon yaşattığını söyledi. Bolat, arz talep dengesizlikleri yaşanıyor tespitini yaparak pandemiyle başlayan tamahkarlık virüsünün yayıldığını belirtti. Bolat, başta otomotiv ve konut piyasası olmak üzere fahiş fiyat uygulamalarıyla mücadele ettiklerine dikkat çekti. Yani demek ki buradan anlaşılan şu, Covid bir fırsat olmuş. Yani Covid, o, da, o süreçteki tedarik meseleleri, aynı zamanda fiyat kasmak, kara borsacılık. Hani bu ekonomik haberi, akademik anlamda ekonomik haberi biraz daha basite indirgeyerek size aktarayım. Ee, yani kara borsacılık almış yürümüş, stokçuluk almış yürümüş, fiyat basma almış yürümüş. E, denetimde olmayınca, güçlü bir denetim otoritesi de olmayınca bu virüs bütün dünyada kendisini göstermiş. Bunun adı bu yani. Bunu başka türlü neyle izah edeceksiniz? Evet. Dünya Gazetesi'nin ardından sırayı Evrensel Gazetesi alıyor değerli izleyenler. Evrensel Gazetesi'nin manşeti iliş düzeni her yerde. Yine bu da e, biliyorsunuz Fatsa'dan Elazığ madenin olduğu her yerde İliç'teki sömürgeci düzen işliyor. İktidarın sınırsız desteğini alan patronlar daha fazla üretim ve kar için ne kural tanıyor ne kanun, facialara kapı açan İliç sisteminin kaynağı şirketlere ölümcül sonuçları halka, işçiye kalıyor denilmiş. Kar e, şirketlere ölümcül sonuçlar halka ve işçiye şeklinde özetlemiş bu haberi. İliç düzeni her yerde. Çünkü bir başka maden göçünden mütevellit bu manşeti atmış Evrensel. Evrensel'in ardından sırayı Bir Gün Gazetesi alıyor değerli izleyenler. Bir Gün Gazetesi'nin manşeti yine aynı maden meselesini gündeme almış. Ee, çöküyoruz, gören yok başlıklı bu haber. Bu da aslında e, kar hırsıyla memleketin delik deşik edilmesinden bahsederken e, Elazığ Palu'daki krom madeni, çöken krom madeninin haberini vermiş Bir Gün Gazetesi. Hürriyet Gazetesi ile devam ediyoruz. Hürriyet'in manşetinde vicdanı olan müdahale etsin ifadesi yer alıyor. Yine Dışişleri Bakanı Yardımcısı Ahmet Yıldız, İsrail'in Filistinlere yönelik e, Orta Çağ'ın bile gerisinde kalan zulmünü anlattığı o ifadeler tabii Sayın e, Bakan Yardımcısına ait. E, manşete, Bakan Yardımcısının bu ifadelerini manşete taşımış. Hürriyet'in ardından Karar Gazetesi ile devam ediyoruz. Karar Gazetesi de her köşede bir ölüm madeni diyerek maden göçüklerini manşetinden vermiş değerli izleyenler. Milat Gazetesi otuz iki gün kaldı diyerek seçime dikkat çekmiş, otuz bir Mart seçimine. Milli Gazete, evet, e, belki tarihi, yani yaklaşan tarihe binaen de olabilir. on üçüncü Erbakan haftası diyerek yirmi sekiz Şubat'ta hayatını kaybeden e, başbakanlardan, aynı zamanda Refah Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'nın vefat yıl dönümünü kapaktan, boy manşetten vermiş Milli Gazete. Milliyet Gazetesi ile devam ediyoruz. Milliyet Gazetesi'nin manşeti, çözümün adı iki devlet. Kıbrıs meselesiyle alakalı Adalet Divanı'nda İsrail'in yargılandığı davada sunum yapan Türkiye, Filistin için adalet, eşitlik, insanlık, onun ve bağımsızlık, onur ve insanlık onuru ve bağımsızlık çağrısı yaptı. Türkiye'nin bu çağrısıyla ilgili haber yine detayları daha önceki gazetelerden vermiştik. E, manşetinde, Milliyet'in manşetinde yerini almış değerli izleyenler. Milliyet'in ardından sırayı Posta Gazetesi alıyor. Posta Gazetesi'nin evet manşeti, hiçbir kadının hayali yarım kalmasın. Zinet Erk'in yakalanması için çok uğraştığı kızı Ezgi Özaslan'ın firardaki katili Deniz Özaslan'ın kemiklerinin bulunması üzerine evren kendi adaletini kendi sağlamış durumda. Umarım hiçbir kadının hayallerinin yarım bırakılmadığı adil bir dünyaya uyanabiliriz dedi ifadelerine e, yer vermiş. Değerli izleyenler, Sözcü gazetesiyle devam ediyoruz. Sözcü'nün manşetinde itiraf gibi sözler. İstanbul'da yeni tramvay hattı açan Erdoğan'dan şu anda bu ülkeyi kim yönetiyor? Biz yönetiyoruz. Şu anda İstanbul'da bulunan bu zat veya zevat, yani İmamoğlu'nu kastetmiş, böyle bir imkana sahip mi? Değil. Yani oy yoksa size hizmette yok mesajı verdi demiş Sözcü gazetesi manşetten. Sabah gazetesiyle devam ediyoruz. Sabah gazetesinin manşetinde İstanbul'un beş yılı boşa geçti diyerek yine Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitinglerde e, İmamoğlu ile ilgili eleştirileri yer almış. Türk'ün gazetesinin manşetinde meydanı siyaset haramilerine bırakmayacağız e, manşeti var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bölücülerle işbirliği yaptığına dikkat çektiği bu aynı haber yine değerli izleyenler Türk'ün gazetesinde yerini almış. Türkiye gazetesiyle devam ediyoruz. Türkiye Filistin için son çağrısını yine manşete taşımış. Sayın Bakan Yardımcısının orta çağ metaforlu doğru olarak yaptığı tabii ki e, tespitleri manşette verilmiş. Yerel seçim sonrası dar gelirliye tufan başlıklı bir haber var Yeni Çağ'da. Ekonomi yönetimi yerel seçim ardından uygulanmaya sokacağı tedbirlerle kemer sıkmaya hazırlanırken yeni tip vergiler, zamlar, kredi kartı kısıtlamalarıyla vatandaşın günlük geçimi daha zor hale gelecek manşeti var Yeni Çağ gazetesinde. Akit gazetesinin manşetinde ise C H P İstanbul'un beş yılını heba etti manşet, yani beş yıl kaybettirdi manşetinin bir değişiği yine Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, konuyla alakalı açıklamaları e, kelime değişimiyle yine Akit gazetesinde aynı manşetten verilmiş. Yeni Asya gazetesiyle devam ediyoruz. Tarımda kriz derinleşiyor haberi var. İktidarın çiftçi ve ücret üreticiyi zorda bırakan tarım ve hayvancılık politikaları et, süt ve meyve sebze fiyatlarını sürekli tırmandırıyor haberi yer almış değerli izleyenler Yeni Asya'da. Yeni Birlik gazetesiyle devam ediyoruz. Yeni Birlik gazetesinin manşeti Amerika-İsrail krizi, Avrupa Birliği İsrail krizi, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'i tamamen İsrail yanlısı duruş sergilemekle suçladı ifadeleri yer alıyor. Yine Avrupa'daki bu çatlağı manşetine taşımış. Yeni Mesaj'ın manşetinde değerli izleyenler, hoca kılığında ajanlık manşeti var. Partisinin Bursa'da gerçekleşen belediye başkan adaylarının tanıtım toplantısında çarpıcı açıklamalarda bulunan B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş, Mossad ajanları sosyal medyada hoca kılığında vaaz verip Atatürk'e hakaret ediyor. Atatürk karşıtlığı bir ajanlık faaliyetidir demiş. Atatürk karşıtlığının bir ajanlık faaliyeti olduğu konusunda aynı kanaatteyim. Gerçi Atatürk karşıtı olan birisi Mossad ajanı deseniz şaşırmam. Evet, Yeni Şafak gazetesiyle devam ediyoruz değerli izleyenler. Soykırıma ortak olmam. Evet, kendisini yakarak e, vefat eden Amerikalı asker e, Aaron Bushnell'ın onurlu tepkisi gündemde. İsrail'in Filistin'deki katliamına tepki olarak kendisini yaktı. Ateş topuna dönmeden önce ağzından bu sözler çıktı. Soykırıma ortak olmam. Yani biraz önce bir ifade kullanmıştı. Bir annenin ifadesiydi. Hani e, şöyle diyordu. E, evren kendi adaletini sağlıyor diyordu. Gerçekten de evren ve insanlık kendi tepkisini oluşturuyor. Ekonomiye katkısı yedi yüz seksen beş milyon avro inşallah. Sirkeci Kız Kazlıçeşme raylı sistem hattını İstanbulluların hizmetine açan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği bilgi bu. yedi yüz seksen beş milyon avro katkısı var denilmiş. Ee, değerli izleyenler, takvim metro değil betro ifadelerine dikkat çekmiş. Başkan Erdoğan dün ki yani açılışla ilgili aynı dakikalarda Yenikapı Atatürk Havalimanı metrosunda yine arıza çıktı. Yani metroda arıza çıktığını söylemiş Takım Gazetesi. Yeni Söz Gazetesi'yle devam ediyoruz. İsrail'den yüz karası rekor. Evet. Yeni Söz'le de bitiriyoruz haber turumuzu değerli izleyenler. Savaşın başladığı yedi Ekim'den bu yana Gazze'de sivillerin yaşadığı bölgelere yetmiş bin ton bomba düştü. İsrail on dokuz e, tür savaş suçu ve insanlığa karşı suç işledi diyor. Denilmiş daha doğrusu. E, tabii bütün dünya liderlerinin kahir ekseriyetinin, yani dünyayı yönettiklerini iddia edenlerin kahir ekseriyetinin tasması İsrail'de olduğu için onlar ses çıkarmasa da bir asker çıkıp kendisini yakarak insanlık onuru adına konuşabiliyor. Ee, değerli izleyenler, evet, böylelikle manşet turumuzu bitirdik. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, like atmayı, yorum yapmayı, sohbete katılmayı unutmayın. Ve ayrıca, ayrıca imkanlar ölçüsünde katıl butonunu destekleyerek tarafsız, akılcı, bilimli, bilime inanan ve gerçeği söyleyen, gerçeğin yanında olan, hiçbir ideolojiye rantabl olmamış, e, bağımsız gazetecilik anlayışı, habercilik anlayışıyla beşinci yılında olan Forward T V'yi katıl düğmesinden bağışlarınızla destekleyiniz. Bu bağışlar e, ama üniversite öğrencisi ek gelir arayan ama prim usulü çalışan kişilere, bizim kanalımızda çalışan kişilere destek niteliğinde olacak. Onların istihdamı niteliğinde olacak. Kanal olarak böyle bir şey de yapma gayreti içerisindeyiz. Aklın ve bilimin peşindeyiz. Doğrunun peşindeyiz. Esen kalınız değerli izleyenler.